Balıkta ilk ucuzluk haberi hamsiden geldi. Karadeniz'deki bolluk fiyatlara da yansıdı. Hamsinin kilosu 10 liraya kadar düştü.
Hop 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 oynatıyor. Zıp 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 zıplatıyor hamsi. Özledik seni hamsi, 10 lira.
Havaların soğumasıyla denizde bereket arttı. Kasalar hamsiyle doldu. O bereket tezgaha da yansıdı.
10 lira. Ne? Hamsi mi? İnanamam. Evet, inanın efendim.
Bu sene balığa doyacağız. Özellikle de hamsiye.
Bir karış bir tane. Bir karış bir tane, hem de çok lezzetli efendim. Efendim çocuklar bol bol yesin. Ekmek yerine balık yesin.
Hamsi balıkçıların yüzünü güldürdü. Vatandaş da memnun. Fiyatı 10 liraya kadar düştü.
Çok değil, bir hafta evvel hamsinin kilosu 30-35 liraya satılıyordu. Ancak bugün işte bakın etiketi görüyorsunuz. Sadece 10 lira. Kilosu 10 lira.
Valla çok iyi. Ben de o yüzden değerlendireyim dedim.
Hamsinin fiyatını duyan balıkçının yolunu tuttu.
5 sene öncenin fiyatını efendim 10 lira.
Fiyatlar düştü. Balığı da seviyoruz.
Biz de zaten fiyatı düştüğünü gördüğümüz için geldik. 2 kilo alıyoruz.
Sofralar hamsiyle bereketlenecek. Tavası ayrı, buğulaması ayrı lezzet.
Bir tane limon.
Hamsiyi ucuzundan aldık, eve getirdik. Peki nasıl pişireceğiz? İşte bu sorunun cevabını da balıkçı Kenan verecek.
Bu tavası, bu da buğulaması. Ne yaptık? Bir tane limon sıktık. Bir bardak da su ilave ettik tenceremize. Kaynıyor.
Ne kadar sürede oluyor buğulaması?
Efendim su kaynamaya başladı mı 10 dakika kaynaması yeterli. Bu da hamsiye ne dedik? Hamsi tava. Nasıl tava? Efendim bol yağda değil, az yağda hamsi tava. İsteyen mısır ununda, isteyen beyaz unda. Afiyet olsun efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.